Başkanımız Erdal Çelebi.
Biz iki bin yirmi iki yılına seçimle başladık. Genel kurullarımızı komple yıl boyunca yaptık. Bu süre içerisinde gerek şehrimizde gerek odamızda gerek tüm Türkiye'deki seçimleri yakinen takip ettik. Yıla seçimle başlayıp o hengeme içerisinde ciddi bir süreci hep birlikte yaşadık. Velev ki sonrasında sektörün geldiği yeri görünce birazcık daha çalışma azmimizi yukarıya çıkartmak için gayret gösterdik. Bu doğrultuda başta ekibime, yönetim ve denetim kuruluma, sonra gönüllü olarak bizimle beraber hareket eden tüm meslektaşlarıma, genel sekreterimiz Sevim Hanım'a, kardeşim Özgür Sargın, seni de böyle alayım. Bu iki kardeşimizin emeklerine, bizle birlikte hiç durmadan çalışan kıymetli Türkiye'deki bütün sivil toplum kuruluşlarına, hepsine saygıyla, sevgiyle, muhabbetle teşekkür ediyorum. Sektörü yukarıya getirmek, yukarı götürmek için bu saydığım insanların tamamı ama bunlardan daha çok sizlerin katkısıyla biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu geceleri yapabilmek, bunların altından kalkabilmek bir oda için terim yerindeyse imkansız gibi bir şey. Başta ana sponsorumuz Atış Şirketler Grubu, Yönetim Kurulu ve şu anda içimizde bulunan kardeşlerimize, hepsine Ahmet Bey'in nazarında herkese teşekkür ediyorum. Biz onlarla birlik beraberlik içerisinde belki de birçok illere, belki de sektörün diğer paydaşlarına mesaj verecek derecede tüm gayrimenkul sektörüne kapılarını açtılar. Bu doğrultuda herkesin oradan ticaret yapabilmesini, evine ekmek götürebilmesi imkanları sağladılar. Lütfen bir alkış istiyorum. Allah böyle toplantılarda buluşmayı nasip etsin diyorum. Bu Türkiye'de varan birdir. Allah nasip ederse her yıl dolu dolu bu ve bu gibi etkinliklerde bir araya geleceğiz diyorum.
Sizlere bir plaket hediye etmek istiyoruz.
Evet, başkanımız için alkışlar.
Şimdi Orta Doğu'dan sonra e, Amerika'da şirket kurulumumuzu e, yaptık.
Ofisimizi açıyoruz. Ee, İnşallah Amerika'da e, borsa ve finansal piyasalarında işlem görecek altyapıyı kurmaya çalışıyoruz. Ee, Downtown projemizin konut kısmındaki teslimatlarımızı tamamladık. Alışveriş merkezi ve yaşam merkezimizin, e, otelimizin çalışmalarına devam ediyoruz. BEMO'yla yapmış olduğumuz bu işbirliği e, için çok mutluyuz. E, sektörümüz adına da bir örnek teşkil etmesini diliyoruz.
Without a roof, because I'm happy. Clap along if you feel like I should probably warn you, I'll be just fine.